Wanesdex ekranlarına ve The Division'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir mini misyon yapacağız. Side misyon. Hemen görevi işaretliyorum. Bu göreve nereden gidebiliriz? Nereden giriş var? Ona bir bakalım. Giriş var mı? Buradan çıkamıyoruz. Buradan çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz. İşte bu. Yiyecek yardımına herhalde bir saldırı düzenlenmiş.
I don't like the looks of this.
Vay vay vay. Hayırdır canım benim. Sadece bir kişi miydi yani? Bakayım. Galiba tek kişiymiş.
Missing supply crate located.
Bir şey kurtaracağız galiba. Şu bilgiyi de vereyim. Türkçe altyazı desteği de sunacağım.
Approaching marked location.
Yanlış yer. Yok yok yok, yanlış yanlış.
Come on.
Burada düşmanları etkisiz hale getireceğiz ancak bazı bölümleri, yani ilk bölümü Türkçe altyazı desteği sunamadım.
I'm telling you, it won't budge. It's because you're doing it wrong. I got this.
Elemanlar konuşuyor bu arada. Bu düşmanların da konuşmasını Türkçe altyazı bir şekilde size sunmaya çalışacağım.
All right, genius. Show me how it's done.
Uzun sürer. Ancak böyle daha anlarsınız ne demek istediklerini, arkamızdan ne diyorlar, ne anlatıyorlar, birbirlerine ne söylüyorlar, bunları anlayabilin diye ben büyük bir çaba, emek sarf edeceğim ve The Division'u
What the hell? Hate to say I told you so. Give me that damn Screw it. Let's just wait for the others.
tamamını, tüm bölümleri,
Fine.
birinci bölüm dahil tekrardan sunabilirim onu, bilmiyorum. Bir şekilde ayarlamaya çalışacağım. Belki Facebook'ta öyle bir şey yapabilirim. İlk bölümü bir şekilde çevirmeye çalışacağım. Bakalım olacak mı? Olmazsa da bu bölümden sonrası Türkçe altyazılı olacak. Bu bilgiyi vereyim. Seriyi hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum. Artık ikinci oyun da oynamak istiyorum ben. Her şeyi tüm detaylı oynayacağız.
You're
Her şeyini göstereceğim. Neyin nasıl yapılması gerektiğini de görmüş olacaksınız eğer takılıyorsanız. Ben kendim oynadığımda oyunun %50'sini bitirmek üzereydim.
Need more ammo!
Zaten o videoyu da görebilirsiniz.
You lost?
YouTube'da, Facebook'ta paylaştım. Bir görevi yaparken çekmiştim o videoyu. Kısa, 4 dakikalık galiba.
You won't last.
İzleyebilirsiniz. Gel bakalım sen. Sen bir gel. O kafanı bir çıkar da bir öl. Silah fazla mı sekiyor?
Kafanı gösterdiğinden ölürsün.
Area secured. Hostiles neutralized.
Şimdi bu şeyleri korumamız gerekiyor değil mi? Gelen giden var mı? Yok. Olmasın zaten. Hemen bunları bir açalım, alalım.
Warning. Hostile forces approaching.
Vay, gelenler var, gelenler var. Yanlış yerdesin. Yanlış yerdesin ahbap. Çok yanlış yerdesin. Allah, bir yerden bana sıkıyor, bir yerden bana sıkıyor, bir yerden bana sıkıyor. Nereden sıkıyor? Sen geberirsin. Arkadan sıkmak yok yani. Biz dosta da düşmana da saygıyla yaklaşır ve saygıyla bitiririz işini. Buradan içeri mi gireceğiz? Pekala, geldim. Evet. Bunu da açalım.
Confirmed. Pick up mark.
Büyük ihtimal bunların bilgilerini gönderiyoruz ve
JTF notified.
Great work, Agent. We'll get that food back to the people who need it.
yardımcı oluyoruz. Ajanlara, diğer ajanlara. Bazede bekleyen, bizden bilgi almayı bekleyen insanlara yardımcı oluyoruz. JTF adı verilen askeri birliklere galiba yardım ediyoruz. Şurayı biraz lootlayalım. Buraları lootlamanızı tavsiye ederim. Güzel silahlar çıkabiliyor bazen. Hemen bunu bir alacağım. Başka nerede bir şey var? Başka lootlanacak bir şey varsa almak istiyorum. Gözden bir şey kaçırmak istemiyorum. Çünkü mermi bittiğinde bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu kadar mı? Pekala, diğer side misyona daha gidelim. Bölümü uzun tutmayacağım. Yani çok uzun olmayacak. 20 dakika yapmayacağım.
Agent, we've gotten word of a hostage situation at the bank.
İdeal bir sürede sizlere sunacağım. Türkçe altyazı olacak.
Looks like you'll have to go through the subway tunnel to access the building.
Bunu tekrar bilgisini vereyim. Belki de 6.
We need you to move in and minimize the damage.
kere vermişimdir bilgisini. Şimdi de sivilleri kurtarmaya gidiyoruz. Düşmanlar sivilleri rehin almış. Onları kurtarmaya gitmemiz isteniyor. Hemen gidelim. İlk başlarda zor olmuyor. Bu side misyonlar, yani küçük görevler, yan görevler diyebileceğimiz görevler çok zor olmuyor. Ama level ilerledikçe her şey zorlaşıyor. Yani bir görevi 2-3 kez oynamanız gerekebiliyor. Hatta checkpointleri yapa yapa ilerliyorsunuz. Bayağı uzun sürüyor bazen. Tek başınıza oynadığınızda böyle ama yanınızda birileri olduğunda bu durum değişebiliyor.
What's the
Tünellere geldik bu arada.
Açalım bunu. Tamamdır. Aşağı mı ineceğiz? Aynen. Herkes nerede? Bu arada oyunun grafikleri yüksek. Her şeyi en ideal ayarda sizlere sunuyorum. Videonun kalitesi. Render yapmıyorum zaten. Render yapınca kalite bozuluyor. Nereye gitmek gerekiyor ya? Şuradan bir yere mi gidiyoruz acaba? Aynen, merdiven varmış. Gözümün önündeki merdiveni görmedim. Hemen yukarı çıkarım merdivenle.
Warning. Hostile presence detected.
Ne oluyor? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Adamlar mı var? Aynen, adamlar var. 3 kişi. Hemen saklandım. Bir bomba bunların işini bitirir mi? Bombamız yok ne yazık ki. Bomba olsaydı bunların işlerini daha kolay bitirebilirdik.
Yeah.
Şunu bir alırsak.
Take care of this.
Canının yarısı gitti. Biraz daha sıkarsam ölürsünüz ikiniz de. Aynen böyle. Burada lootlanacak bir şey görüyorum.
Care of this.
Bir saniye. Şurada bir şey görüyorum. Gelenler mi var?
Keep up the pressure.
Vay.
Hey, you ain't got a chance. Do what you need to do.
Kafanı gösterirsen seni indiririm dostum.
Let's get this over with.
Aynen öyle. Ama mermim bitti. Biraz daha erken gösterseydin o kafanı. Aşağı atlamak biraz saçma değil mi ya? Mermiye kafa atıyorsun resmen. Şöyle güzel bir kafadan daha aldık.
Area secured. Hostiles neutralized.
Var mı başka? Şimdi sivilleri kurtaracağız ama. O nedir? Alalım. Belki bir işimize yarayabilir. Sivillere nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz.
Okay out there? Hey,
Bir saniye geldim.
can you please let me out?
Böyle virüslerde bile yani insanlar
Nice work shutting that down, Agent.
Finally.
kötü olabiliyor, kötü niyetli olabiliyor bazen ya.
Oh, thank you so much. That was terrifying.
Şaşırılmadık bir durum.
Now I need to get the hell out of here.
Neden bu insanları alıyorsunuz ki, masum insanları? Zaten bu şeyde bir şey bulamıyorlar. Açlar. Her yer yağmalanmış, yiyecek bir şey bulamıyorlar, su bulamıyorlar içecek. Zor şartlar. Bir de hava da soğuk, kar da yağıyor. Soğuk bir hava. New York'ta, Londra'da değil mi? Londra. Yanlış söylemiyorum değil mi? Aynen.
Başka bir şey almamıza gerek yok. Bir küçük de şey yapmak istiyorum. Şuradan inersek. Bir küçük görev daha varsa yapabileceğimiz, onu da yapmak istiyorum. Oyun akıcı. İlk başları akıcı. Ama sonrasında oyun biraz monoton bir hal alıyor. Onu getir, şunu kurtar. Böyle görevler oluyor. Yani yakında göreceksiniz ilerleyen bölümlerde. Umarım iyi bir izlenme alır bu oyun. İzlenmesi ve oynanması gereken bir oyun. Daha öncesinde de ücretsiz verilmişti. Uplay tarafından alabilirdiniz eğer gördüyseniz. Bir tane daha side misyonumuz var. Bu büyük ihtimal son.
Agent, those rioters have stolen a crate of morphine.
Bu trial diyebileceğimiz bir şey.
Probably gonna try and sell it or use it.
Oyunu size öğretiyor.
We've got people in real pain who need those drugs.
Zor değil yani. Adamları hızlı
See if you can recover that crate.
ve kolay bir şekilde öldürdüğümüz şaşırtmasın sizi. Zorlaşacak bu durum.
Missing supply crate located.
Bu sadece eğitim diyebileceğimiz bir kısım. Oyun size öğretiyor.
This ought to be easy.
İleride çıkacağı, önünüze çıkacak şeyleri gösteriyor. Bu kafayı da alırsak. Hayır. Öyle bir şey olmaz. Gel buraya. Aferin sana. Bir saniye.
Area secured. Hostiles neutralized.
Kolay. İki levellik düşmanlar geldiği için çok kolay oluyor ama sonrası dediğim gibi çok zor. Bu JTF'yi de alalım.
Affirm. Pick up marked. JTF notified.
Gelenler var.
Sparrow 5 here.
Bir dakika içerisinde burayı korumamız isteniyor bizden.
We're approaching your position now.
Bu şeye kimse saldırmasın diyor. Bir dakika boyunca bunları korumamız isteniyor bizden.
Warning.
Oo.
Hostile forces approaching.
Nereye gidiyorsunuz? Gelsenize ya. Yemeyiz ya. Korkma, gel gel. Kaçak sıkma bence. Yanıma yaklaş. Gel. Daha gelen var mı? Vay. Vay, daha çok kişi geliyor. Vay vay vay. Bu son şey olduğu için biraz zorlayacak galiba bizi. Uğraştıracak ya da. Yavaş. Nereye birader? Çok yanlış yere siper aldın. Gene yanlış yer. Çok yanlış yere siper alıyorsun. Hayır. Bu olmadı bak. Bu olmadı ya. Benim hatamdan öldük. Benim hatamdan öldük. Sadece benim hatam.
Biraz daha dikkatli olsam ölmezdik büyük ihtimal. Olsun. Nazar olsun. Nazar boncuğu olsun. 10 saniye. Abo. Bir saniye geldim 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 geldim.
So, last man battalion is full of crazy fucks.
Yardıma gelin, yardıma gelin. Sıkın abi.
Confirmed. Sparrow 5 is on site and ready to engage.
Tamam. Yardım geldi.
Need a breather?
Askeri birlik geldi yanımıza. Bir tane de orada var.
Target secure. No more hostiles.
Keşke yardım bekleseydik ya. Yardım beklemeyince zor oluyor.
Great work, Agent. We'll get those trucks back to the wounded where they'll be used properly.
Yardım birlikleri gelseydi. Bize desteğe gelselerdi. Daha kolay bitirebilirdik. Yani bu kadar kolay bir şey fail olmasaydım iyiydi ya. Bu kadar kolay bir görevde fail olmak üzdü ya beni şu an. Nazar boncuğu olsun. İlk kez ölümü tattık seride. İlk kez ölümü tattık. Yanlış benim hatamdan yanlış siper aldık falan. Adamları deyip ben kendimi dışarı çıkardım. Kafamı çıkarmasam belki canımı yenileyip şey yapabilirdim ya. Adamları tekrar sıkabilirdim. Çalışmaya devam edebilirdim. Olsun. Yani şehrin halini görüyorsunuz. İnsan neredeyse yok. Şehir bomboş. Araçlar yolun ortasına öylece park edilmiş. Bazı araçlar hasar görmüş. Bakın. Durum vahim. Bu sokaklarda durum vahim. Biz de işte bu duruma, bu çetelere, bu yaşanan kıtlığa, saldırılan, yardım paketlerine saldıran çetelere önünü kesmeye, çetelerin önünü kesmeye çalışıyoruz. Bu seri güzel olacak diye inanıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.